Evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Zeliş. Yani çok heyecanlıyım. Çünkü öğrenmek istiyordum ama yapmaya üşendiğim bir şey vardı. Delete user olma. Normalde bu benim hesabım. Hatta göstereyim. Bakın. Delete user.
Al. Evet. Devam et.
Bakın. Delete user. Yani. Hani işte arkadaşlar bunu yapacağız. İlk öncelikle iki tane hesaba ihtiyacımız var. Yani iki tane giriş şeyi.
Birleştir. E olan.
İşte neyse anlatamadım. İlk önce şundan çıkak.
E, L, A. Evet, birleştir.
Bu ne kız?
Evet.
Aa.
Al, Ela.
Önceden yaptığım videoyu şey yapıyordum.
Şu, şu, şu.
Neyse boşver.
Oku.
Hatta buradan izledim ve oldu. Çok güzel. Bakayım Donut Ale'ye abone olun.
Bir de A'sı var.
Ne diyeyim?
Biraz A'yı önceden alacağız.
<laughs> Aa ne oldu?
Al. Şu.
Evet her neyse. Şimdi yeni bir hesap açacağız.
Hı. Birleştir.
Evet.
Evet. Şu. Hızlı. Evet. Sadece A ve L var.
Çok güzelim ya.
Hayır.
Ay kıskandım.
Al, evet. Ala, lale, al.
Yok.
Ala, lale, al. Evet.
Hı.
Ötekini çıkar.
Tamam.
Ötekini. Evet. Evet, birleştir. Şu lale bu. Hecele. Hecele. E. Şuraya oku.
Olmuyor. Allah. Oldu be. Evet kıyafeti yok. Bu olsun. Ay kız. Yanıyorum ateşten. Bu ne giymiş? Evet benim becerilerimi görüyorsunuz, olmayan becerilerim.
Evet. E.
Çok güzeldir. Bakın. Takım yapma konusunda çok iyiyimdir yani. Hakkımı yemeyin.
Birleştir. Evet. E, la.
Ama bu aralar çok üzgünüm çünkü Elif taşındı.
La. Tamam mı? E, la.
En iyi arkadaşım. Elif Beyza Ateş.
La. Bak bu da la.
Ona da abone olun.
La, le. La, le.
Gitti ta Göztepe'ye. Gözün tepesi yani Kaş oluyor. Kaş'a gitti.
Evet, devam et, oku.
Bıraktı beni.
Ses çıkar bakalım.
Bugün okuldan çıkışta onu bekliyordum. Sonradan aklıma geldi, taşındı.
Evet. Evet.
Depresyondayım. Evet, adımız Vıdı Vıdı olsun.
Evet, devam et. Devam et.
VD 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 VD.
La, la şuydu.
Şimdi bakayım oldu mu?
La ses o.
Evet oldu. Bunu kopyalayın, 2 saat yazmakla uğraşmayın. Şifresi.
Evet. Sonra ise birleştir. Hayır. Başka bir tane
Çok hızlı yazıyorum. Değil mi kız?
Evet, al. Allah buydu. Allah.
Bundan çıkmayalım. Şuraya koyalım.
Yarın yapalım. Şu yazacağımız var. Tamam mı? Burada yarın yazalım. Şuraya yazalım.
Evet.
Burada yarın yazalım.
Girsin bir.
Tamam mı?
Bakın şimdi size ne çizeceğim.
Şimdi babanın yanına hepsine geliyorum.
D L
Sonra
T D U S R.
babanın yanına.
Burada yazılmıyor ki, bana ne? Aslında çok güzel yazıyorum.
Ama oyuncaklarına koyuyorum.
Her neyse. Anam ne ara açıldı? Burası böyle kalsın. Bunu ilk önce bir açmamız gerekiyor.
Ablan şey. Ablan fotoğrafını. Hadi bakalım. Bak oyuncakları ben topluyorum, sen toplamıyorsun.
Evet.
O senin.
Bu arada kardeşim geldi daha yeni. Kapıyı örter misin Batuhan? Evet. Şimdi bir açılsa. Ulan Pixie 2 saat bekletiyorsun. Mutlu musun? İsteğini kabul etmek istemiyorum ama. Neyse. Oha görünmüyor. Ha görünmüyor. Şimdi yok, bu değil lan. Kullanıcıma giriyorsunuz.
Kullanıcıyı sile çıkıt tıklıyorsunuz. Tabii siz benim gibi çıktık yapmıyorsunuz. Çıkıt yapmıyorsunuz. Kullanıcı silin. Buraya kopyalamıştık. Adını yazın. Burada şifresini yazın. Kullanıcıyı sil. Le basmıyoruz. Buraya aynı adı yazıyoruz. Buraya da şifresini yazıyoruz. Ve login'e basıyoruz. Sonra kullanıcıyı sile basıyoruz. Ve silindi. Bu kadar basit arkadaşlar. Bakın çıktı. Sildik ama girdi yine de. Ve adımız Deleted User olacak birazdan. Şurası. Hemen kendime istek göndereyim. Yalnız bunların şifrelerini unutursam falan arkadaş kalırsa boşu boşuna arkadaş olur. Bakın bakın videosunu çekeceğim dedim ve çekiyorum şu an. Ha ha. Kopyala. Yapıştır. Aa, olmuyor. Neyse. Bakın delete user gördünüz mü? Yaptım işte. Hı. Delete user oldu daha yeni. Videoyu geriye alıp bakabilirsiniz. Çünkü oldu. Oldu işte çünkü. Evet. Biz şimdi bir de çıkıp yeniden girmeyi deneyelim. Arkadaşlar denedim, olmuyor. Bravo bana. Kaldı işte. Siz bunu yapmayın sakın. Gerçekten bravo bana. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olmayı unutmayın. Bir önceki hesap çekilişine katılmayı unutmayın. Herkes kendisine iyi baksın. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.